Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz ve yanımda Mete var. Hoş geldin Mete.
Hoş buldum Arda.
Evet arkadaşlar, Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys'ın ikinci bölümüyleyiz. Ready'leyelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, oyun geldi. Giriyoruz. Sen neredesin? Ha, sen şeydesin, oradasın.
Ben milkshake'tim ha. Ben zengin birisiyim.
<laughs> Ya boş atıyorsun. Lan.
Ben söverim yalnız.
<laughs> Ne oldu?
Lavuk ittirdi ya beni, ne olacak?
Bu arada çok kanser bir şey ya. Abi dün öylesine oyun girelim dedik arkadaşlar. Tam böyle son saniyelerde ittirdi ve düştüm. Kaybettim ya. Burası zaten easy abi.
Bu harita direkt easy ya.
Abi topla vurmasın da başka bir şey istemiyorum. Tamam. Abi birinciyim. Nice. Hop. Aa. Birincilik. Mete'yi izleyelim. Neredesin lan sen?
Geldim ben de finish. Ananı satayım.
Gördüm. Tamam. Mete de geç. Aa, Mete hala geçemedi. Ulan Mete geç geç. Valla kaybediyordum. <laughs> Bu arada arkadaşlar başarıyla kazandık.
<laughs>
Birinci geçtim diye galiba başarı kazandım. Şimdi galiba ben ilk kez birinci geçiyorum ya bu oyunda. Ay. İlk kale kolaydı. Mete ne diyordun kanka? Takım oyunu mu gelecek diyordun?
Takım oyunu gelecek diyorum da.
Aynen 43 kişi Yanlış tespit reis.
Yanlış tespit.
<laughs> Tespit tutmadı. Ha, bu haritada önde olmak güzel diyecektim, önde değiliz ya. Abi ittirme. <laughs> Düştüm. Aa, ne oldu lan?
Evet, düşmedim bu arada.
Çek.
Bu arada düşmedim ya. İnanılmazım.
<laughs> Kanka sakin. <laughs> Lan dur lan geç.
Ya bak.
Aa. Abi şaka mısın ya? Lan geçeyim.
Easy geçtim.
Geçemedim. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Aa, babam sınıfı geliyor.
Abi yeme yeme, düşme düşme, oradan düşme. Aa. Oğlum beni sağa sola vurdu lan makine.
Geçtim ben de.
Ben bu arada buraya geçemedim kanka, geçmiş olsun.
Geçtim ben de.
Sen devam edeceksin artık.
Neredesin sen?
Kaldım kanka, yok ya. Ben geçemedim. Ben geçemedim ya. <laughs>
Tüh be abi.
Abi ben niye geçemedim ya? O kadar iyi gelmişim aslında. Abi ben şeye tıkandım ya. O dönen kapılara tıkandım. Biri bana vurdu kanka, kenara itildim. Sonra oradan kaldım işte öyle.
Ya, biri beni boostladı şansıma.
Tamam.
Mutluyum.
Senin numaran kaçtı? 14 neydi?
Dur bakacağım.
1402, tamam, 1402 senin numaran. Seni izleyelim. Evet, bu ne? Kuyruk oyunu.
Yok.
Kuyruk oyunu.
Kuyruk kapmaca al işte.
Mete <laughs>
Takımla kuyruk kapmaca ya.
dünkü gibi bir şey 5 son 5 saniyeyi kaybetmeyesin. Aa, takımlı mı bu?
Olur mu olur ya. 14-02 bu arada.
Tamam tamam, biliyorum kanka.
Umarım.
Abi ben bunu ilk kez takımlı görüyorum bu arada. Normalde bu takımlı değildi.
Ondan takımlısı da var bunun.
Ben ilk kez takımlısını gördüm bu arada. Mavi aşağıda Mete.
Nereye gidiyorsun am? Nereye gidiyorsun lan?
Aga kırmızıya bitirmeyi oyna bence.
Şş, baban geldi baban bak. Ananı satayım.
Alın lan.
Neyse şuraya gidelim. Lan bizdenmiş bu, ben de bunu tutmaya çalışıyorum.
Kanka <laughs> sarıdan da mı alacaksın? Çocuk oyuna bilendi. Abi yeşil aşağı düştü.
Bak şimdi.
Sarı aldı sizin kanka. Kırmızı mavi alın alın alın.
Buraya gel lan.
Kaç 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 kaç. O kanka zaten sizin sarılar kaybediyor.
<gasps> Oh.
Kanka sizin sarılar kaybediyor ha.
Nasıl ya? Yo 400 oğlum.
Ha kanka az önce 2'ye o 5 oldu lan. Az önce düşüktünüz ondan dedim. Hadi Mete dayan, 16 15 saniye. Lan.
Ananı satayım.
Yapma Mete, yapma Mete, yapma.
Lan. Lan.
6 saniye Mete dayan. 2 saniye tamam, kazandınız kazandınız. Güzel.
Maviler düşüyor.
<laughs> Kolsuz aşağı.
Aha.
Ana Mete.
Ya hayır ya. Bu arada.
Hadi. <laughs> Hadi Mete. <laughs> Arkadaşlar iyi ki de düşmüşüm ya. Cidden iyi ki düşmüşüm yani. Gözlerinizin kör olmasını istemezdim. Hadi Milkshake görelim seni. Kanka bak direkt devam et aynen. Burası ilk kolay zaten. Adamsın. Tamam burası sende zaten.
Onu ittirmen lazım kanka şeye.
Ya şerefsiz herif.
Helal lan.
Aa!
Kanka oradan çıkabileceğini falan mı düşündün, ne yaptın? Mete oyunu saldı.
Bitti abi. Bizim de buraya kadarmış be. Ananı. Ya bak. Oğlum.
<laughs> Çıkmıyor karakter.
Ha, okey tamamdır.
Hadi al onu.
Hadi lan son yer lan. Hadi oğlum.
Geçersin lan. Mete geçersin.
Kanka. Tutamıyorum.
Tutarsın tutarsın hadi reis.
Ananı.
Çok iyi.
Ay. Başlarım böyle işe ya. Ya.
Kanka diğerini ondan çık, ondan çık.
Saçmalığa bak.
Yakınlaştır onu biraz.
Aha.
Çok iyisin. Mete son iki kişi, hadi Mete. Helal be oğlum be. Son bir kişi bekle. Aha atladı adam lan, <laughs> git kanka.
Kaçma.
<laughs> Oğlum bir de kaybedersin falan.
Ya bu harita çok zor ya.
Zor ama.
Final mi?
Yani evet o niye?
Final oynatmayacak bu arada. Final oynatmayacak.
Niye?
Görürsün. Ya 6 kişi final oynayacağız ya da 7 kişi.
Bence final turu ya. Bak final turu.
Evet final. Oo, ilk defa oynuyorum ha ben bunu.
Ne yapacaksın? Oynayabilecek misin?
Bakayım oynayabileceğim mi?
Kolay kanka ya. Burada zıplaman önemli çok. Ya burada iyi zıplarsan kazanırsın bence. Seni hemen bulalım. Aa, hemen buldu bak. Bak hemen arkandakini zıpla. Çok iyisin. Aynen.
Ya bak. Bu yapılan kahpeliktir abi.
Altı boşalt, altı boşalt. İnsanlar düşerken düşsün direkt. Kenarlardan gitme, kenarları boş bırak kanka.
Adamsın lan.
Aa! Oğlum kaydı lan karakter.
<laughs> Kanka. Hadi lan. Kanka niye öyle oraya zıpladın ki?
Kanka bilmiyorum ki.
Sağa zıplasaydın sağda bomboş yer vardı. Bak ortaya boşalt kanka. Ne kadar boşaltabilirsin o kadar yedi. Kenara aşağı düşen adamları şey yaparsın. Bak adam gibi oynarsan daha iyi oynarsın biliyor musun? Zıplasan böyle. Hadi lan.
Aha son. Son yer.
Aşağı boşalt, aşağı boşalt. Yuvarlak oluş aşağıda. Hadi Mete, birincilik geliyor mu? Mete az kişi kaldı lan, hadi Mete.
Bakalım. Ananı satayım. <laughs>
Yanlış şeye zıpladın kanka, çok yanlış şeye zıpladın.
Oğlum bu adam nerede?
O bu adam en üstte kanka. Bu adam kazandı ya. Yok abi ama bir yanlış düşerse kaybetti. Bakın arkadaşlar birinci kim olacak onu da bakalım. Bak bence bu adam olacak ya.
Bu adam mı? Kesin bu adam bu arada.
Mavi ya bu arada.
Yo yo mavi değil. Aşağıdaki dayanırsa mavi bitti.
Kanka çok iyi yere düşerse bu arada kazanır ya. Zıpla oraya kanka kazandı oğlum bu adam. Baksana.
Kazanamadı, kazanamadı. Yok kazanamadı.
Tam maviye düştü.
Oo. Kazanamadı.
Kazandı.
Bu arada kaybediyordu.
Evet bu arada var ya, o adam düşmese bu adam kaybediyordu. Evet arkadaşlar o zaman ikinci oyunumuza da geçelim. Hemen buradan çıkalım. İkinci oyuna geçelim. Evet az önceki oyunda geçemediğimiz oyun bir daha geldi. Ne kadar güzel. Abi bu oyun benim kaybetmem için yapılmış bir şey ya, biliyor musun? Ama şey değişik.
Tamam.
Aa, bu sefer şey değişik ama bu sefer kapı yok. Şey dönen şeylerden var. Onlar biraz daha,
O dönen şeylere bir vurduracağım kendime.
onları vurduğunca buslatalım aynen. Ama kanka onlar şey böyle çok sık sık yaralık. Buslatamazsın orada. Açıklık yok yani, buslatmak kolay o kadar değil. Aa aşağı düştüm.
Aşağı düştüm.
Burada herkes aşağı düştü.
Neyse devam abi.
Bu ne oğlum, herkes aşağı düştü. <laughs> Niye yukarıdan giden yok? Abi bak bir de kalabalıktan görünmüyor ki.
Aha buzlattım lan.
Kalabalıktan görünmüyor. Bak şu an karakter havaya kalkmıyor.
Ananı satayım. Evet buzlatamamışım. En arkadayım şu an.
Buslatın, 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 buslatın. Hadi, hadi. Hadi abi.
Ananı satayım. Geçtim lan.
Geçemedim. Hadi, hadi, hadi aç, aç, aç. <laughs> Açıldı. Abi ilk elden elenmek istemem ya.
Hadi lan. Aa.
Hay. Hadi. Okey, geçtim ben.
Abi çık oradan.
Arda eğlendim değil mi?
Hayır çık oradan, çık oradan. Mete çıksana ya. Şey versene. Çık çık. <laughs> Çık kanka. <laughs> Yok abi ben <laughs> yani videoda kendim oynamam gerekiyor, seni izliyoruz. <laughs> Abi oyun geçemiyorum. Şaka mısın ya?
Burada da eğlenirsen sikeyim. Duydun mu?
<laughs> Burada elemem oğlum. Burada.
Burada kesin bu arada aldım ya. Bu kolay level bu.
Abi ben düşüyorum hep ya. Ne oluyor bana ya?
Kolay ya bu.
Bu pembe kolay, tamam. Bu pembede sıkıntı yok. Aa? O. Vallahi düşüyordum ha. Aa. Abi yok, bende bugün bir şey var ya. Oynayamıyorum bugün. Nedense oynayamıyorum. Mete düştün kanka.
Yo, ha şu an düştüm bu arada. Yok artık. Bu sefer ben giremeyeceğim bu arada.
Niye?
Çok kötü kaldım.
Abi.
Aa!
Lan niye düştün?
Hay.
Ben geçtim ya. Ben geçtim yani, easy min. Abi hadi düş kapı, düş kapı, düş kapı. Ben geçtim kanka.
Abi bak. İttiriyorlar beni abi.
Evet, Mete'yi izliyoruz. Geçtin lan Mete, geçtin. Aynen kanka. Aynen easy. Mete geç kanka, riske atma oyunu. Abi diğerlerinin hepsi niye şeydi, Tomruk'ta falan. Baksana.
Bir tanesi AFK bırakmış şuram.
Çoğu kişi Tomruk'ta bu arada.
Zor oğlum Tomruk.
Ama ben bu sezon 2 haritaları da beğendim ya. Hani güzel haritalar getirmişler oyuna. Bir başarı daha kazandık.
Aynen öyle.
Ne bu, 100. oynayışım mı? Ne bu? 100 bir şey yazıyor ama. Evet, diğer oyunumuz da geldi.
Mete hissediyorum ya. Bu oyunda ya sen ya da ben eğleneceğiz kanka. Yani birimiz düşeceğiz. İçim öyle doğdu.
Hayırlısı bakalım. Bu sat burada kendine.
Aynen kanka. Evet, nice.
20'a gidiyorum. Oha!
Mete sen bayağı uçtun kanka. Aa dur lan. Aa bak bu satacağız öyle düşeceğiz.
Kanka elenen muhtemelen ben olacağım ya.
Niye?
Buz sattım bir de geriye uçtum.
Vallahi kanka en önlerde bir tanesindeyim ya. Böyle çok güzel. Yine orta kapıdan geçelim. Tamam geçtim. Aa burada ortadan gitmek bir baş belasıdır. Adam geçti lan ortadan.
Riske atma, riske atma ortayı.
Aynen kanka, ortayı riske atarsak düşeriz. Abi şaka mısın?
Düştün mü?
Düştüm. Dedim ki zıplamayayım dedim. Geçerim dedim. Tam geldim ya ortaya. Ama bir şey vurdu bu sefer de. Ama ortadan doğdum.
Okey, ben de geçtim.
Abi buradan nasıl geçeceğiz? Aa abi şaka mısın ya? Ben kanka ben geçemedim ya.
Geçtim ben. <laughs> Harbi mi?
Oğlum kötü bir oyuncuyum ben Mete ya. Lan geçtim geçtim geçtim.
Sen 10.41 miydin?
Oh, hayır hayır, gel buraya gel buraya gel buraya.
Hadi.
Gel buraya gel buraya.
<laughs> Hadi tut. Tut.
Hayır. <laughs> Şaka mısın ya?
Ah be abi yine mi?
Ya şaka mısın ya? Madem oynayamıyoruz yardım edelim. Dur sen neredesin? Haritayı şöyle görelim.
Bir tek patates ben varım zaten.
Kanka portakal, elma, portakal, elma. Portakal burada, elma. Bak portakal ya önüne elma, tamam.
Portakal önüm elma.
Portakal, elma, tamam. Burası portakal, elma.
İteceğim lan birini, şerefsizlik yapacağım.
<laughs> İtme oğlum itme. Portakal, elma, üzüm, tamam.
Portakal sağım elma arkam üzüm.
Tamam.
Portakal sağım elma arkam üzüm.
Aa kiraz da var. En öndeki kiraz. Bak portakal senin üstünde. Elma, kiraz, arkandaki üzüm.
Portakal sağım elma arkam üzüm.
O sen dur dur. Portakal sensin.
Portakal.
Portakal sensin.
Bak şimdi bak bak bak.
Üzüm, elma, elma, muz.
Üzüm.
Üzüm, elma.
Üzüm. Önüm elma.
Aa, portakal var orada. Karpuz da var.
Sağım muz.
Kiraz. Oha bu ne oğlum? <laughs>
Üzüm. Solum karpuz. Önüm elma. Sağım muz.
En öndeki kiraz. Yanındaki karpuz.
Sağım muz.
Karpuz ver. Karpuz ver.
Sağımda muz. Tam sağım muz.
Muz. Mete orta dur kanka. Orta dur. İttirmesinler.
Bak beni iten var ya. Aha <laughs> düşürüyordum lan birini.
Tamam oyun bitti. Kim bir düşen var mı? Aga be.
Bakalım.
Biri düştü. <laughs>
Yok.
Lan düştü olmadan.
Ha bir kişi düştü.
Evet.
Yine <laughs> düştü. Takım oyunu mu? Gönder gelsin. Yok.
Hoppa.
Of, dünkü olay aklıma geldi.
Harbiden ha bu arada ya. Arkadaşlar dün bir Mete'yle oyun girelim dedik ve girdiğimiz Fall Guys girdik. Abi çocuk düşmüyor ya. Yani ciddi ciddi düşmüyor. En dibe kadar düştü. Gitti böyle. Sonra geri kalktı. Ha sen yine en dipte durma da. <laughs> Dünkü şansın bence olmayabilir şu anda.
Git lan.
Mete şimdi gelecek o atlama şeyi.
Bir kişi düşmüş.
Evet. Sen şeye bakma, sen oyuna bak, ben şey yapıyorum, kontrol ediyorum. 46 saniyem var. Şimdi arka arkaya gelmeye başlayacak. Bundan sonra arka arkaya gelmeye başlar.
Ah. Aa gitti biri.
Mete dikkat et.
4 kişi düştü kanka. 8 saniyem var. Dayan.
Hayır. Hayır. Lan Arda.
Mete hayır yapma Mete.
Satayım. Hayır. Hayır.
Abi şaka mısın?
Takıldım.
O zaman çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.